Herkese selam dostlarım, yeni bir Lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, son dakika olarak e, bu videoyu çekiyorum. Az önce Lunc'ta e, beş yüz milyonluk e, Lunc yakıldı. Bayağı önemli ve e, hızlı bir girişti bu. Açıkçası ben şu anda bu beş yüz milyonluk yakımın nereden geldiğini ve nasıl yakıldığı konusunda e, bir haberim. Yani araştırdım, araştırdım ama herhangi bir net bilgiyi bulamadım. Binance yakmadı, onu öncelikle sizlere söyleyeyim. Yani Binance haricinde böyle büyük bir yakımın gelmesi inanılmaz güzeldi şu anda. Hatta e, verilerde de bakın gördüğünüz gibi e, Lunc hafiften biraz e, on iki otuz biri test etti. Şu anda on iki yirmi iki seviyesinde. Tabii ki bu durum e, kesinlikle ve kesinlikle hafta sonunun vermiş olduğu yetkiye dayanarak arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Lunc'ta az önceki bu beş yüz milyonluk yakımın e, ana kaynağını tabii ki araştırıyorum arkadaşlar. Bulduğumda sizlere bilgi vereceğim. Yani şu yakım e, geçen ay başındaki Binance yakımıydı. Yani sekiz milyarlık bir yakım gerçekleşti. Gerçekleştirdi Binance. Ondan sonrasında zaten yakımları görüyorsunuz. Bakın Change en alttaki, yani e, normalde geldiğim ekranda en alta bakın. Close'dan sonra Change yazıyor. Change'deki ne kadar günlük e, yakıldığı belli oluyor. yirmi dört milyon, otuz dört milyon, yüz altmış yedi milyon, altmış dokuz milyon diye ilerliyor. Şurada gördüğünüz gibi sekiz nokta dokuz milyarlık bir yakım var. E, bu Binance'in yakımı arkadaşlar. Binance'in yakımı. Ondan sonra da işte bugün bakın e, yukarıda görüyorsunuz yirmi beş Mart. E, Change'e baktığınızda arkadaşlar beş yüz elli altı milyonluk bir yakım var. Yani muhtemelen elli altı milyonluk yakım gün içerisindeki yakımdı. Ama beş yüz milyonluk yakım nereden geldi bilmiyorum. Yani usul usul yanıyor arkadaşlar Lunc. Arzı giderek azalıyor. Hatta size şöyle göstereyim bakın. Burada toplam e, arzı görüyorsunuz altı nokta sekiz trilyon ve piyasadaki dolaşan arz şu anda beş nokta sekiz trilyon. Evet, e, beş yüz milyonluk yakım e, yedi trilyonluk bir arz için çok çok az. Ama arkadaşlar şöyle düşünün, küçük bir kar tanesi yuvarlanarak koskocaman bir çığ oluşturabilir. O yüzden bakın çok önemli e, bu yakımın olduğunu ben düşünüyorum. Bu yakımın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz Lunc'un şu anda böyle bir yakıma ihtiyacı vardı. Yani Terra Svita mı yaptı bilemiyorum ama sonuçta Terra Svita'nın e, sayfasına baktığımda, yetkililerine baktığımda herhangi bir net açıklama göremedim. Ama bu beş yüz milyon dolarlık, e, özür dilerim, bu beş yüz milyonluk yakım Lunc için çok önemliydi. Gördüğünüz gibi hafif de olsa hareketlendirdi ama şu anda hafta sonun vermiş olduğu o yetkiyle dediğim gibi arkadaşlar Lunc'ta şu anda bu geri çekilme maalesef devam ediyor. Şimdi stake, stake oranlarına baktığımızda ona geçmeden önce kısa olarak hemen yine şunu anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla kardeşim katılım sağladı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatıyorum. Benim bundan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanın istediğimden anlatıyorum. Arkadaşlar bu kampanyayı niye her videomda anlatıyorsun diyen kardeşlerim için şunu söylemek istiyorum. Beni anlayışla karşılamanızı istiyorum. Neden derseniz Sizler bu kampanyadan faydalanmış olabilirsiniz. Daha fazla kardeşim faydalanması için anlatıyorum. Sonuçta bu kampanyadan haberdar olmayan, bu kampanyadan herhangi bir şey kaybetmeden faydalanmak isteyen kardeşlerin faydalanması için anlatıyorum. Lütfen anlayışla karşılamanızı istiyorum. Dostlarım, her zaman sizin yanınızda olan biri olarak yine söylüyorum, bu kampanya bitmeden faydalanın istiyorum. Dostlar, Binance referansımla kayıt olup hesabınızı doğruladıktan sonra bakın on dolar kriptoya nakit yatırırsanız sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu. Yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olayda gördüğünüz gibi süper. Tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar inanılmaz bir taleple e, çok fazla kardeşim e, katılım sağladı dedim ya. Bakın son dört haftada iki bin beş yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu almış. Yine söylüyorum, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirsin diye anlattım. Cebinizden bir şey çıkmadığı için, sizin için kazanmış bir hak olduğu için faydalanın istediğimden anlattım. Şimdi arkadaşlar stake oranlarına geldiğimizde gayet güzel bir stake oranı var. yüzde on dörde yaklaşmış durumda. Gerçekten çok değerli bir stake oranı bu. Yani bu ne demek? E, piyasanın yüzde on dördü kesin olarak Lunc'a güveniyor. Yani kesin olarak Lunc'a güvendiği için de gördüğünüz gibi dokuz yüz altmış milyarlık Lunc stake edilmiş vaziyette. Yani bu neredeyse bir trilyon olacak. Gayet iyi bir oran arkadaşlar. Bu yüzde otuzlara geldiğinde zaten Lunc'un değeri üç katı artar diye düşünüyorum. Tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama arkadaşlar yüzde on dörtlük, yani Lunc yatırımcılarının yüzde on dörtlük kısmı kesin olarak Lunc'a güvenmesi çok çok önemli bir olay. Şimdi son dakika olarak Lunc verilerine baktığımızda ise arkadaşlar hacim yerin dibinde kırk iki milyon dolar. Sadece stake e, işlemlerinin, stake kaynağının hacminin yirmi milyon olduğunu düşünürsek neredeyse arkadaşlar Lunc'un hacmi yok denecek kadar az. yirmi dört saatlik kripto para piyasasının hacmi de zaten düşük, kırk milyar dolar. E, otomatikmen Lunc'un da hacminin düşük olması çok normal. Burada arkadaşlar hafta içi yetmiş milyar dolarların seksen milyar dolarların altına düşmeyen bir piyasa vardı. Yani kırk milyar dolarlara kadar düşmesi tabii ki çok normal. Çünkü hafta içi bayağı olaylar oldu arkadaşlar. Fed faiz kararı beklenen gibi geldi ama Jerome Powell öyle bir açıklamalar yaptı ki yani resmen kuyruğunu indirmeyecek açıklamalardı bunlar. Jerome Powell'ın en önemli yapmış olduğu açıklama şuydu. Elimiz kuvvetli, bankaları kurtaracak kadar elimizde fon var dedikten sonra E, gidip şunu söyledi. Faiz arttırımları gerekirse devam edecek diye bir açıklama yaptı. Zaten ondan sonra Bitcoin yirmi beş bin dolar seviyesine kadar geriledi. Tabii ki ondan sonra toparlandı. Şu anda yirmi beş, yirmi yedi bin beş yüz otuz seviyelerinde işlem görüyor. Kripto para piyasasının hacmi gayet iyi arkadaşlar. bir trilyon yüz elli dört milyar dolar, bir nokta iki milyar, bir nokta iki trilyon doların kapısından döndü. Ama ben önümüzdeki hafta içinin gayet olumlu ve güzel geçeceğini düşünüyorum. İçinden geçenler onlar, veriler onları gösteriyor çünkü. Bitcoin dominansı da hala muhteşem bir yerde. yüzde kırk altı nokta iki. Burada Bitcoin dominansı yüzde kırk yediye çıktıktan sonra ben altcoin'lerde artık bir rally, ondan sonra da hızlı bir mega boğa koşusu bekliyorum. İçimden geçenler onlar arkadaşlar. Benim beklediğim bunlar. Bunlar sadece benim görüşlerim. Onu başta sizlere söyleyeyim. Sizlere herhangi bir e, yönlendirme için bir şey söylemiyorum. Tabii ki uzun süredir bir kripto yatırımcısı ve uzun süredir bir kripto izleyicisi olarak az çok piyasada oluşabilecek durumları analiz edebiliyoruz. Tabii ki ekstrem bir durum olmazsa, yani kalkıp da Biden kripto para piyasasını yasaklıyoruz derse zaten piyasa patates olur. O yüzden de hani bu açıklamalar bizim elimizde değil. Ama şu anda gayet iyi gidiyor gibi duruyor. Hafta sonu tabii ki Lunc'ta da bir hareket bekliyorum. Onu da size söyleyeyim. Şu anda on iki otuz direnç yapmış kendine. on iki otuzu kırması lazım. on iki otuz bayağı önemli bir direnç yapmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en az altı kere bir, iki, üç, dört, beş, altı kere aynı yerden dönmüş. Burada da Lunc için on iki otuz önemli. on iki kırklara gelirse zaten yukarı yönlü bir hareket, e, çıkacağını, e, analizler gösteriyor. Evet sevgili dostlar. Gün içerisindeki son dakika haberleri olsa sizlerle paylaşmaktan gurur duyacağım. Sizlerden tek istediğim izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz arkadaşlar. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.